Yatırımcı gibi hala hissetmiyorum. Çünkü benim yaptığım şey aslında venturepreneur. Yani biz başkaları venture yapabilsin diye kurulmuş bir girişimiz bizde. Dolayısıyla aslında ben bir yatırım fonu yönetmiyorum, bir girişim yönetiyorum. Ancak bu girişim öyle ki yatırımlar yapıyor başka girişimlere falan. Öyle düşünüyorum.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Birazcık bize kendinizden bahseder misiniz?
Ben Fatih Güner. Bu sektör beni eskiden medyacı olmamla tanıyor. 2010 yılının sonunda aynı sizin beepeer gibi bir teknoloji slash girişim medyası kurdum. Sosyalmedya.co diye. Ve o medya işte 3,5 yıllık bir hayat hikayesinin sonunda yine sizin şu anda aynı sektörde birlikte faaliyet gösterdiğiniz Webrazzi'ye satıldı. Webrazzi'ye satıldıktan sonra birkaç ay bir sonraki projemin ne olacağına karar vermekle geçti ve o birkaç ayın sonunda da işte Muhalefet Partisi'nin dijital kampanyasının başına geçirildim. İşte 6,5 ay onu yaptıktan sonra da oraya için kurduğum ekiple birlikte bir dijital ajans kurdum ve işte 2020'nin Kasım ayına kadar o dijital ajans devam etti. Dolayısıyla aslında 2010'un sonunda kurduğum bir girişimle girişimcilik kariyerim başladı. Ancak 2014'ün ortasında şirketimi satınca resmen aslında 5-6 yıllık bir ara vermiş oldum girişimciliğe. Ta ki işte geçen sene komüniteyi kurana kadar.
Peki bu dünyaya girişiniz nasıl oldu sizin açınızdan?
Şöyle aslında insanlar benim genç göründüğümü düşünüyorlar ve genç göründüğüm için de beni böyle herhalde 25-30 yaşında falan zannediyorlar. Değil, 40 yaşındayım. Tasarımcılıkla başladı kariyerim. Tasarımcılıktan gelme bir yaratıcıyım. 99 yılında ilk profesyonel tasarım işimi aldım ve 2008 yılına kadar da aktif olarak ajanslara ya da markalara direkt freelance bir şekilde tasarım yapıyordum. 2008 yılında yavaş yavaş kariyerim sosyal medya ve dijital pazarlamaya kaymaya başladı. O zaman bir blog açtım. Meşgul Sinyali diye. Beni öyle tanıyor insanlar, beni eskiden tanıyanlar. O blog çok meşhur oldu. Ve o blog bu kadar meşhur olunca medya tarafında kendimi bulabileceğimi hissedip kariyerimi oraya yönlendirdim ve işte sosyal medya nokta co'yu kurdum ondan sonra da. Girişimcilik o zamanlar yepyeni bir şeydi. Şimdiki gibi değil. Her köşe başında bir girişimci yoktu o zaman. Ama herkesin ilgisini çekiyordu. En az şu an kadar ilgili insan vardı. Ama cesaret yoktu. Şu an ortamda cesaret var. O zaman girişimler yatırım arıyorlardı. Yatırımcı yeterince yoktu. Şu an yatırım var. Herkes artık yatırımcı, herkesin parası var. Herkes kendine uygun yatırım stratejileri geliştirebilecek kadar da bilgili bu konuyla ilgili. Çünkü ortamda yatırımcıları geliştirebilecek kadar içerik, doküman ve melek yatırım networklerinden tut da hızlandırma programlarına kadar bir sürü bir şey var. Dolayısıyla 10 sene öncesiyle şu an arasında dramatik bir fark var. Biz Bütün her şeyin kısır olduğu bir dönemde bu işi yapmaya başladık. Eğer tabii 10 sene önce bugünkü öğrenimi %10 olsaydı tabii bambaşka olurdu. Yani bir Amerika gibi birazcık daha müteşebbis olduğumuz kadar yatırımcı olmayı becerebilseydik sektör de değişirdi. Ama şu an neyse ki değişen bir sektör var ve o sektörün içinde olduğum için tabii ben de şu an çok mutluyum.
Peki komüniteden biraz bahseder misiniz bize?
Komünite ne yapıyor biliyor musun? Yaratıcıları, yaratıcı sektörde çalışan insanları ve girişimleri hiçbir zaman milyonlarca dolar büyüklüğe ulaşmayacak olan küçük girişimcileri, küçük girişimleri bir araya getiren ve fonlayan, onlara mikro funding yapan, yani mikro fonlama yapan bir yatırım fonu. Komünite melek yatırım networkleri gibi çalışıyor. Ancak melek yatırımcıların hiçbir zaman ilgilenmeyeceği kadar küçük dijital ürünlerle ilgileniyor ve bu ürünlerin sayısını arttırmaya çalışıyor. Aynı zamanda bu ürünlerin arasında baş gösteren olursa onları da bir venture building prosesine sokuyor ve onları bildiğin şirketleştirip spin-off ediyor. İşte onlardan bir tanesi mesela Omnicourse, ama Omnicourse'un CEO'su eminim Omnicourse'u benden daha iyi anlatacaktır. Çünkü biz orada artık yatırımcı pozisyona çekilmiş bir venture builders. Dolayısıyla içimizde eğer küçük ürün ya da küçük girişim olarak başlayan şeyler çıkarsa ve baş gösterirse, yani ciddi paralar ya da düzgün paralar kazanmaya ve tutarlı olmaya başlarsa o zaman onları da venture building aktivitesini alıyoruz. Komünite en temelde bir yatırım fonu, öyle diyeyim size.
Peki o yatırımcılık gömleğini giydiğinizde nelere dikkat ediyorsunuz? Hangi değerlere bakıyorsunuz daha çok?
Çok güzel soru. Aslında kendimi yatırımcı gibi hala hissetmiyorum. Çünkü benim yaptığım şey aslında venturepreneur. Yani biz başkaları venture yapabilsin diye kurulmuş bir girişimiz bizde. Dolayısıyla aslında ben bir yatırım fonu yönetmiyorum, bir girişim yönetiyorum. Ancak bu girişim öyle ki yatırımlar yapıyor başka girişimlere falan. Öyle düşünüyorum. Dolayısıyla kendimi yatırımcı gibi hissetmiyorum. Ama evet, bir farklı hissediyorum, orası kesin. Yatırım yapabilmemiz için şuna ihtiyaç var. Bir, kişinin yaratıcı sektörlerde çalışıyor olması ve belli bir uzmanlığın olması lazım. İki, bu uzmanlığıyla birlikte ortaya satılabilir bir dijital ürün koyuyor olması lazım. Bu ürün bir e-kitap olabilir. Bu ürün bir UI kit olabilir. Bu ürün bir WordPress şablonu teması olabilir. Bu ürün aynı zamanda bir online eğitim programı olabilir ya da bir mikro SaaS olabilir. Yani büyük SaaS'ların küçük basit problemleri çözen mikro SaaS olabilir. Biz bu tarz girişimlere, girişimcisi de yaratıcısı da doğru kişi ise yatırım yapıyoruz. Kriterlerimiz çok çeşitli. Her ürün biçimi için farklı kriterlerimiz var. Ancak şu ana kadar toplam 45 tane girişime, mikro girişime yatırım yaptık. Ve bunların bir kısmını lanse ettik, bir kısmını Şubat sonuna, Mart sonuna kadar lanse edeceğiz ve bir lansman takvimimiz var elimizde. Bir tane de Venture Building aktivitemiz var, Omnicourse.
Çok teşekkür ederiz katıldığınız, anlattığınız için.
Ben de çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Görüşmek üzere.